Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Sanırım 2 ay, 3 ay gibi bir süre oldu. Bu süre zarfını size anlatmak istemiyorum. Çünkü burada anlatmayı uygun bulmuyorum. Ama akşam sanırım böyle bir dışarıya turlayacağız. Böyle AVM gezisi yapacağız eşimle. Orada size birkaç bir şey paylaşacağım. Oradan zaten siz anlarsınız ne demek istediğimi. Çünkü burada paylaşmayı uygun görmüyorum. Uzun zaman oldu dediğim gibi, YouTube'u çok özledim. Aslında video çekmeyi istiyordum ama bir türlü o cesareti kendimde bulup da bu kamerayı açamıyordum. Hatta böyle Ramazan'da sanırım oruçtan sonra böyle bir köy gezisi yapmıştık. Orada birkaç görüntü almıştım. Ama baktım birleştirince güzel bir şey haline gelmedi, video haline. O yüzden ben de paylaşamadım. Yoksa çok hevesliydim. O zaman paylaşmak istiyordum. O güzel köyü çekmek istedim yani gerçekten. Çektim de zaten. Ama dediğim gibi hiç istediğim gibi bir video olmamıştı. Evde de değişiklik yaptım. Şu alanımda sadece değişiklik yaptım. Öyle yani. Bugün böyle bir video başlatmak istedim.